Ne olur bırakma kendini arkadaşım, ne olur.
Babamı ben öldürdüm Serpil.
Betül ne olur böyle konuşma. Bebeğini düşün.
Benden nefret ederek gitti. Beni affetmeden gitti. O kadar çok canım yanıyor ki Serpil. Baba ne olur affet beni. Baba ne olur beni affet.
Tamam bırak. Bak geldik anneciğim evimize. Gel bakalım. Gel bakalım. Ben bir Arif abiye bakayım.
Başka yapabileceğim bir şey var mı?
Arif abi ben size karşı da çok mahcup oldum.
Bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı. Sen şimdi annenle ilgilen.
Gidiyor musunuz? Bir çay demleseydim bari.
Sağ ol güzel kızım. Ama işler beni bekliyor.
Doğru söylüyorsunuz. Her şey için çok teşekkürler, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Bu kızın da kıymetini bil. Bir an olsun annenin yanından ayrılmadı. Neyse, ben şimdi gideyim. Sen de işlerine bak.
Ben de en kısa zamanda çalışmaya başlarım abi.
Şu olanları bir atlat, gerisi kolay. İş kaçmıyor. Bundan sonra nasıl olsa beraberiz. Hoşça kal.
Nasıl, iyi mi? Annem ben şimdi dışarı çıkıyorum. Erkenden döneceğim, tamam mı?
Cemil, merak etme. Ben Feride teyzenin yanındayım.
Gerçekten sağ ol Nil. Her şey için sağ ol.
Aa, Yasemin? Ben de şimdi seni arayacaktım. Konuşmak için. Sahi sen niye geldin şirkete? Tamamlaman gereken işler falan mı var?
Yo. İşten ayrılmıyorum. Ali İhsan'la konuşup karar verdik.
Aa, ne zaman konuştunuz Ali İhsan'la? Telefonla mı aradı seni?
Aslında bana geldi.
Ne güzel.
Sen ne anlatacaktın?
Ali İhsan'la İffet. Dün gece çok büyük bir kavga etmişler. Meğer İffet Hanım o Cemil denen adamla görüşmeye devam ediyormuş ve benim saf kardeşim de bunu nihayet fark etmiş. <laughs> Anlayacağın sen boşanma evraklarını bir an önce hazırlasan iyi edersin. <laughs> Sen niye dut yemiş bülbül oldun şimdi?
Ali İhsan için üzüldüm. Dün gece çok mutsuz görünüyordu. Demek ki bu yüzdenmiş.
Yakında İffet gidince Ali İhsan hiç de üzülmeyecek. Siz ne yaptınız dün gece, sen onu anlat.
Hiç. Sadece konuştuk.
Zaten biliyorsun çok içmiştim. Yani doğru düzgün hatırlamıyorum bile. Ali İhsan da pek kendinde değildi. Yani olanların bir önemi yok bence.
Yasemin, sizin aranızda bir şey mi oldu dün gece?
<laughs> Elbette hayır. Nereden çıkarttın bunu?
Ben tam anlamam gerekeni anlıyorum. Şu haline baksana. <laughs> Ailesine yakalanmış liseli kızlar gibisin. Kesin bir şey olmuş.
Tamam. Bir şey oldu. Ama düşündüğün gibi bir şey değil. Sadece küçük bir öpücük.
İkiniz adına o kadar çok sevindim ki.
Dilek, abartılacak bir şey yok. Ali İhsan da pişmanlıkla evden gitti. Yani anlık bir şeydi. Belki o da bir hata olduğunu düşünüyor olabilir. Lütfen unutalım bütün olanları. Yani Ali sana bir şey söyleme, olur mu?
Tamam, tamam, sakin ol. Ali sana bir şey söyleyecek değilim. Size biraz zaman vermek en iyisi.
Betül.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Bunun ne işi var burada? Sen hangi yüzle geldin buraya?
Anne tamam.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. El Fatiha. Amin.
Nimet, gelsene buraya.
Berkay, çağırmasana şu kızı.
Allah Allah. Ne oldu şimdi ya?
Ay istemiyorum işte. Hareketleri hoşuma gitmiyor. Ezik ezik hareketleri var. Ayrıca konuşmasını bilmiyor, giyinmesini bilmiyor. Güya bir de zenginim diye ortalarda geziyor. Çakma zengin.
İyi misin Şule sen? Ne oluyor şimdi durup dururken? Ne yaptı Nimet sana?
Şu kızı neden koruduğunu bir anlasam. Bir anlasam.
Ne dedim şimdi ben ya? Şule bir dakika bekler misin?
Meteciğim, bir uza bakalım abisi. Şule'yi kızdıracak ne yaptın bilmiyorum ama bundan sonra aranız çok zor düzelir. Çok kincidir. Başkalarının seninle arkadaş olmaması için elinden gelen her şeyi yapar. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Nimet, bana izin ver. Seni bu okulda Şule'den daha popüler bir kız haline getireyim. Herkes seninle arkadaş olmak için sıraya girsin. Paran var değil mi?
Var.
O halde bunun paranın olduğunu okuldaki herkese göstereceksin. Birinci kural bu.
Kolay gelsin.
Teşekkürler abla.
Yasemin'in işe dönmesine çok sevindim. Çok doğru bir karar vermişsiniz. Dün gece İffet'le olanları öğrendim. Çok üzüldüm. Aslında bunu söylemek hiç istemiyorum ama artık benim haklı olduğumu anlamışsındır umarım.
Evet, ne yazık ki anladım.
Ne zaman boşanmayı düşünüyorsun?
Şimdilik değil.
Neyi beklediğini öğrenebilir miyim?
Abla bu işler çocuk oyuncağı değil. Geçen sefer de boşanmanın eşiğine gelmiştik. Yani bu sefer bu kadar acele karar vermek istemiyorum.
Boşuna zaman kaybı. Bu işin sonu belli. Ali İhsan bak, ben seninle kavga etmek istemiyorum. Sadece senin için üzülüyorum. Sen mutlu olmayı hak eden bir adamsın. Ama İffet'e güvenemeyeceğin çok açık ortada ve bir ilişkide güven olmazsa o ilişki yürümez. Bunu sen benden çok daha iyi biliyorsun. Ben her zaman senin yanındayım. Ne kadar hırlaşsak da didişsek de sen benim biricik kardeşimsin.
Sağ ol abla, teşekkür ederim. Aydın, neredesiniz şu anda?
Mezarlığa geldik Ali İhsan Bey.
Cenaze töreninden sonra İffet'i hemen eve getir.
Tabii efendim.
Başın sağ olsun Betül. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok Cemil. Sağ ol.
Ben Salih amca için gerçekten çok üzgünüm. Ona yaptıklarım için.
Ay Asuman Hanım.
Anne.
Asuman abla. Anne.
Asuman abla.
Tutuyorum.
Anne. Hadi götürelim.
Anne dikkat et.
İffet.
Dün gece
Merak etme. Bir şey olmadı.
oldu İffet. Ben gerçeği gördüm. Sensiz bir gün bile yaşamak istemediğimi anladım ben. Son nefesimi verirken bile yanımda olmanı istiyorum. Ben artık pişman olmak istemiyorum. Yalvarırım gerçeği söyle bana, mutlu musun?
Benim mutlu olmamın bir önemi yok artık Cemil. Sadece ben olsam hiç düşünmezdim. Sonunda ölüm bile olsa koşa koşa sana gelirdim. Ama yapamam. Ali İhsan var. Babam var. Kardeşim var. Yapamam. Bir daha arama beni.
Ama sen benimsin. Ben de seninim. Gitme İffet. Ne olur gitme İffet.
Gitmek zorundayım.
Gemilerini kaldırmış gidiyor hayat ve ben sahildeyim. Kaçırmış olma telaşı içindeyim. Çağırıyor uzaklar ısrarla, neden seninleyim. Bağlanmış olma korkusu içindeyim. Gidemiyorum, kalamıyorum, baş edemiyorum, teslim olamıyorum. Yüzün gökyüzünde bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum.
Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Yüzün gökyüzünde bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum.
Bırak beni.
Bırakmam seni İffet.
Varlığın yanına hapsediyor beni sana, olduğum yere. Ben sende kaybolmuşum hissindeyim. Yüzdüğümüz deniz ne güzeldi bir zamanlar. Gel gör ki şimdi yoruyor dalgalar. Gidemiyorum, kalamıyorum, baş edemiyorum, teslim olamıyorum. Yüzün gökyüzünde bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Yüzün gökyüzünde bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum.
Aydın beni babamlara götür.
Ali İhsan Bey'in kesin talimatı var. Sizi malikaneye götürmem lazım.
Başka bir dünya
Öyle mi?
Evet.
yok, gidemiyorum.
Peki. Malikaneye gidelim o zaman.
Başka bir dünya yok, gidemiyorum.